Ayşe ne diyor Ayşe? Ulan Twitter Twitter dramalarımın parçası oldun chat ha. Twitter'da dramam zaten bitmiyor ya. Fake profil gelmiş bana diyor ki güvenliğim senin yüzünden tehdit altında diyor. Ulan fake'sin zaten, fake fake. Fake'sin kızım sen. Sen yoksun ki. Allah Allah ya. Fake fake fotoğrafına bakıp mı tespit edecekler seni? İyice kafayı yedi lan insanlar. Delirdi oğlum insanlar. Fake profil açmış. Fake profile ben cevap verdim. Çok takipçim var diye hayatı tehlikeye girmiş. Bir kadınla böyle konuşulur muymuş? İyice delirdiler yani. Kafayı yediler arkadaşlar. Kafayı yediler. İnsanlar delirmiş. Ne o profilindeki Barbara Palvin mi ne? Kız diyor ki Barbara Palvin mi bu? Ben tanımıyorum da ben. Bu Barbara Ay Ayça yirmi iki mi bu? Gördüm senin ya profili. Ayça yirmi iki mi bu? Değil abi, o kız Rus. Manken bu da. Ha öyle mi? Kadın olduğuna bile emin değilim ha. Arkadaşlar burası Reddit Place yayını değil. Reddit e, Place yayınları mevcut bol bol. Biz o muhabbete girmiyoruz. Benim hoşuma gitmiyor. Macaristan'ın en güzel şeyi olabilir. Şimdi bu bu mesela bu kim bu? Fake abi, takip ettiklerine bak. Ya zaten bir profilin takipçi sayısıyla takip ettiği sayısı aşağı yukarı aynıysa zaten şey oluyor. Onun fake olduğunu biliyorsun zaten. Manken mi bu? Bilmiyorum ama çok güzel. <laughs> Fake hesap diyor ki bak şu videoyu paylaşmış.
Anladın mı? Bu ya kö- köpeğin elini tutmak gibi bir görev yok ki veterinerin. Damar yolunu açar, ilacını verir.
Bak bunu paylaşmış. Diyor ki hayatım tehlikede, korkuyorum diyor.
Tamam mı?
<laughs>
Hayvan bazen başarır, bazen başaramaz, ölür yani. O arada şey mi yapması lazım? Damar yolunu açtık, ilacı verdik. Allah acaba ölecek mi? Durum başında bekleyeyim, kafasını okşayayım. Böyle bir görevi yok abi veterinerin. Ya böyle salaklık olabilir mi? Aptal bu insanlar yani. Sizin cehaletiniz komedi tufanı, köpek can çekişirken gerekli işlemleri yapar beklersin yani. Elinden mi tutacaksın diyorum ben de. Sağlıkçılara saldıranlarla aynı. Siz çok cahilsiniz. Keşke elinizi ayağınızı bu meselelerden çekseniz. Cehaletiniz durumu daha da kötüleştiriyor diyorum. Bana diyor ki sen niye beni hedef seçtin anlamış değilim. Ya cahilsin çünkü. Cahilsin.
Nasıl bir kayıt almak bu bu arada ya?
Sen cahilsin.
Arkada arkada fış fış kayıkçı oynuyorlar.
Barınakta canice öldüren köpeklerden bahsediyorsun. Üstelik bir köpeğin tüm ömrü barınakta geçmesini savunuyorsun.
Bu nasıl bir...
Evet bunu savunuyorum. Evet bunu savunuyorum çünkü doğrusu bu. Sen cahilsin. Sen cahilsin Ayşe. Ya sen cahilsin. Bu kadar basit.
Ya işte onun neden olduğunu anlayamıyorlar. Anladın mı?
Cahil.
Sıkıntı orada.
Sokakta yaşayan hayvan ne fizyolojik ne psikolojik olarak mutlu yaşamaz.
Tabii efendim.
Çok nadir ihtimal. Mutlu yaşasa bile mutlu ölmez. Mümkün değil ya. Cahil. Mümkün değil. Aksini bana kimse kanıtlayamaz.
Evet, sadece cahil demişim bu arada. Diyor ki bu hiç tanımadığım kişi beni YouTube kanalından defalarca hakaret ederek hedef gösteriyor. Cahil bir hakaret değildir.
Ee, cahil insana cahil denir. Yani bu bir hakaret değildir. Evet. Fazlasıyla korkuyor ve tedirgin oluyorum. Binlerce kitlesi olan biri ve bu kitleyi bir hedef yapmaktan çekinmiyor. Bunu yazarken bile korkuyorum. Hayvan haklarını savunuyorum ve sırf bu yüzden şiddet, siber şiddete maruz kalıyorum. Az önce de söylediğim gibi bu hareketin... Sen gerçek değilsin ki. Sen, sen bir fake hesapsın zaten. Yani yani şu fotoğraftan seni tespit edip canını mı yakacaklar? Fake bu. Metin Cihan niye takip ediyor bunu? Arkadaşlar Metin Cihan geceleri içiyor. Kötü kötü içiyor. Beni halen profilinde paylaşıp hedef göstermeye devam ediyor. Evden dahi çıkamıyorum. Tetikle, tetikleniyorum. Takipçi kitlesini azmettiriyor. Yaşlı annem evde korkuyor. Kadına şiddetin bu denli arttığı günlerde aleni kadına şiddet uygulanıyor. Na- nasıl ya? Bu nasıl bir şey oğlum? Bu deli mi lan bu insanlar acaba? Yani R T attığım için bile tetiklenmiş. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Akıl sağlığı önemli bir şeydir. Mental health. Importante topic. Eyvallah, kabul ediyorum. Akıl sağlığınızla ilgili sorunlarınız varsa, böyle şeylerden tetikleniyorsanız, sosyal medyada birinin altına yazdığınızda o kişinin size cevap verebileceği gerçeğiyle karşılaşarak yaşamanız lazım. Ha, iki seçeneğin var ki verdiğim cevapta da bir hakaret, kitle yönlendirme gibi şeyler yok. Nasıl cevap veriyorum? Sen cahilsin diyorum. Sen cahilsin demişim işte. Ne var bunda? Sen bir fikrini belirtmişsin, ben fikrimi belirtmişim. O zaman hiç yani fikir belirttiğinde karşı fikir gelmeyecek mi? Anlamadım ki bunun kadın olmanla falan ne alakası var bilmiyorum ki ya. İlginç. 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 Evet, karşılıklı gerçekleri paylaşıyoruz burada. Abi bu tetikçi hesabı seni karalamak için yapıyor. Belli zaten canım, fake hesap bu. <laughs> Bakalım kimleri takip ediyor. Oh god, oh god, oh god.
Set set pompa. Yarrağı yedik. Set set pompa.
Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.